Merhaba arkadaşlar, ben Gülay Yaşar. Bugün sizlere North Grove Subdivision'ı göstermek istiyorum. Burada Woodlands tarafında bir subdivision model evi göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Hadi izleyelim. Toll Brothers'ın model evinin önündeyim. Dışarıdan önce size göstermek istedim. Şu karşıdaki Recreation Center çok güzel. İçinde her şey var desem yeridir. Fitness Center, Entertainment Areas. Şurada şey var, o pool, parti yapacağınız yer, başka hike and bike trails, yürüme yolları var. Çocuklar için oyun alanları var. Burası da girişimiz. Bu ev çok güzel, çok ferah, çok hoş, acayip ışık alıyor. Bu sağ taraf study room, çalışma odası. Onun genişliği falan da çok güzel. Ev zaten çok güzel. Bu evler, bu model evin fiyatını bilmiyorum ama 500 ve üstü satılıyor bu evler. 500 bin dolar ve üstü. Burası da misafir yemek odası kısmı. Burası da işte küçük balkon gibi bir şey yapmışlar. Yemek odası da çok güzel. Bu tavanı falan çok güzel yapmışlar. Şimdi bu oturma odası özellikle acayip yüksek tavanı var. Çok hoş bir görüntüsü var tabii. Acayip ferahlık ve güzellik sağlamış aslında. Güzel yapmışlar yani gerçekten. Bu model evi. Mutfağı da çok güzel. İşte beyaz mutfak moda, dolapları çok. Şu solda gördüğünüz ya da orta kamerada işte içeceklerin olduğu yerde kiler. Kilerinin büyüklüğü de çok güzel. Ocakta fena değil desem yeridir. Evet, burası yer olarak Woodlands'a çok yakın. 2978 diye bir yol var. FM 2978 orada. Woodlands'a çok yakın ve okul olarak da Magnolia ISD diye geçiyor. Okulları da Cedric Smith Elementary, Bear Branch Junior High ve Magnolia High School.
Mutfak dediğim gibi çok güzel. Alanı çok güzel. Kahvaltı alanı çok güzel. Burası da şey olarak geçiyor. Misafir yatak odası. Şimdi yeni evlerde genelde trend bu. İki tane yatak odası koyuyorlar aşağıya. Bir tanesi de misafir için. Diğeri de ana baba ebeveyn yatak odası. Diğer o yatak odaları çocuklarınki yukarıda oluyor. Bu da onun giysi odası. Genişliği çok güzel. Her şeyin çok güzel düşünmüşler gerçekten. Ne diyordum? Evet, tax rate de yani vergi şeyi de 3.37. Yıllık bu evin HOA'si yani aidatı 1200 dolar, 1250 dolar pardon. Yani bence güzel. Fiyatı çok diyemeyeceğim. Şimdi şeye gidelim. Garaj tarafına doğru gidelim ve şeye bakalım. Çamaşır makinesi yerine bakalım. Bu gördüğünüz kapı aslında garaja gidiyor ama şu anda orası satış yeri olduğu için açıp göstermeyeceğim size. İki araba garajı var. Burada da çamaşır makinelerinin olduğu yer. Küçük bir lavabo koymuşlar. Bence iyi olmuş. Bazen çünkü gerekli olabiliyor. Bayanlar beni anlayacaktır. Şimdi de şeye gidelim. Yatak odasına gidelim. Yatak odasının genişliği ve görüntüsü de çok güzel. Sabah herkes herhalde burada uyanmak isteyecektir diye tahmin ediyorum. Yani şahsen ben uyanmak isterim böyle bir evde. Güzel, huzurlu, sakin. Arkası çok güzel. Ağaç sırf boş. Yine şeyi çok yüksek tavanlı yapmışlar odaları. O çok hoşuma gitti bu evde. Para var, huzur var arkadaşlar, yani kısaca öyle diyebiliriz. <laughs> Parası olan aldığına göre. Değil mi? Şey var, hem jacuzzi var hem banyoda işte duşakabin var. Buranın dediğim gibi şeyi çok güzel. Tam yolun karşısında community alanında 9004 square feet clubhouse'u var. Orada işte parti verebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra şey var, gölleri var 3 tane. Havuzları var, fitness center'ı var. Fitness center'a da gidip muhtemelen 24 saat yararlanabiliyorsunuzdur. Çok güzel. Hike and bike trails yerleri var. Yani hem tırmanabileceğiniz yerler hem bisikletinizi kullanabileceğiniz yerler var. Çocuk oyun alanı var. Kapalı ve açık resimden gördüğüm kadarıyla. Ben içeri girip şey yapamadım çünkü burada. Bu Recreation Center'a giremedim. Ayrıca köpeğiniz varsa şey var, Community Dog Park var. Gidip orada köpeğinizi gezdirebilirsiniz. Şimdi size dışarıyı da göstermek istiyorum. Dışarısı da çok güzel çünkü Evet, gördüğünüz gibi dışarısı da çok güzel, çok güzel bir patio'su var. Kocaman. Arkası çok hoş, güzel bir şeyi var, büyüklüğü var. Her şeye yetecek kadar. Kocaman bir mutfak yapmışlar gördüğünüz gibi. Ve şömineli. Tabii burası model ev olduğu için buraya her şeyi yapıyorlar. Hani normalde alacağınız ev bu kadar güzel olmuyor. Veya yani olursa bile siz bunun için çok para ödüyorsunuz. Evin dış görünüşü falan çok heybetli. Bu arada ben burada sales agent'la konuştum. Bu sadece genel olarak ne şeyden bahsetti bana. Neden buraya gelmeleri gerektiğini, işte Woodlands'a çok yakın, işte evlerimiz çok güzel gibisinden şeyler söyledi. Onu da sonuna ekleyeceğim. Galiba YouTube'da İngilizce bilmeyenler için çeviri yapıyor otomatik olarak Türkçe'ye. Oradan dinleyebilirsiniz. Onu da eklemeyi düşünüyorum. Burası da üst kat. Üst kat da çok güzel, çok hoş, aydınlık bir yer. Bu soldaki kapı çatıya gittiği için açamadım, kilitliydi. Burası da sağa geçelim. Burada da bir yatak odası var. İşte çocuk yatak odası diyebiliriz herhalde. Banyosu var. Banyosu da gayet hoş, uygun. Gördüğünüz gibi. Ev çok güzel dediğim gibi. Burası Master Plan Community arkadaşlar. Yani işte böyle büyük bir alanı alıp buralara planlı bir şekilde evleri koyuyorlar. Ve evler, burası yeni bir şey, yeni bir subdivision. Yani yeni dediğim yine var bir zamanı da ne ilk yılını söyleyebilirim galiba size. İlk ne zaman başlamış bakayım. Burası da media room bu arada. Average year built to 2020 görünüyor. Yani bir iki yıllık bir geçmişi var buranın. Burası da diğer yatak odası ve göstereceğim son ev aynı zamanda 4 yatak odalı bir ev. Kendi içinde yine banyosu var. Giysi odası var. Şimdilik bu kadar. Evet, odalar böyle. Giysi odası var. Banyosu var.
Hello, I'm here with the North Grove subdivision right now, and Ursula is with me. She's a sales agent in here with the Toll Brother, and I'm gonna ask her why Toll Brother, why this community? Here you go.
Thanks so much. Hi guys. Yes, Toll Brothers is America's #1 luxury builder for a reason. We actually coined the concept of being a luxury builder. No other builder before us did that, and we've been doing it for over 40 years now. So if you want a luxury home at an affordable price, for instance, this home, the Adeline plan, would probably be about $1 million just down the street in the Woodlands. So here in North Grove, you get lower taxes, more square footage for your money, and still get great schools, great location, easy access to the freeway, easy access to 99 and all of the shopping. Basically the best of the Woodlands and the best of Spring, Tomball, and Houston as well. So come on out and see us. Love to have you.
All right, thank you so much. See you next week. Bye-bye. <laughs>